Bir Dakikada kanalına hoş geldiniz. Bugün Avustralya'nın muhteşem şehri Sydney'e dalıyoruz. Maceraya, ikonik yelken benzeri tasarımıyla ikonik Sydney Opera binasıyla başlayalım. Bir adım uzaklıkta limanın nefes kesici manzaraları için heyecan verici bir tırmanış yapabileceğiniz Sydney Harbour Bridge var. Sydney'e yapılan bir seyahat, Bondi plajını ziyaret etmeden tamamlanmaz. Burada güneşin tadını çıkarabilir, dalgaları süzüp ya da Coogee plajına güzel bir kıyı yürüyüşü yapabilirsiniz. Taş döşeli sokaklar, pazarlar ve sanat galerileriyle dolu tarihi bir bölge olan The Rocks'ı keşfedin. Ülkenin zengin tarihi ve doğal harikalarına bir göz atmak için Avustralya Müzesi'ni ziyaret etme fırsatını kaçırmayın. Doğanın tadını çıkarmak için Taronga Hayvanat Bahçesi'ne gidin. Burada yerel Avustralya yaban hayatını görebilir ve şehrin silüetinin muhteşem manzarasının keyfini çıkarabilirsiniz. Eğer bu hızlı Sydney turunu beğendiyseniz bize bir beğeni verin, daha fazla seyahat macerası için abone olun ve bildirimler için zil simgesine tıklayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.